Merhaba arkadaşlar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kumpir yapımı öğreneceğiz. dört tane patatesten yapacağım. Öncelikle patateslerimizi mikrodalgada közleyeceğiz. Siz isterseniz normal fırında da yapabilirsiniz. Şimdi patateslerimizi mikrodalgaya gönderelim. Patateslerimiz fırındayken sosislerimizi doğrayıp yağda kavuracağız. Şimdi sosislerimizi biraz yağda kavuruyoruz. Şimdi de kornişon turşularımızı doğruyoruz. Doğramış olduğumuz kornişon turşuları bir kaba alıyoruz. Mısırla birleştiriyoruz. Diğer taraftan bir kaba kızartmış olduğumuz sosisleri koyuyoruz ve içerisine bezelyeleri koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Bir saatin sonunda pişmiş, ol, pişmiş olan patateslerimizi fırından aldık mikrodalgadan. Şimdi elimizle biraz yumuşaltıyoruz. Ve bir bıçak yardımıyla ortasından kesiyoruz. Çok sıcak çünkü. Kestiğimiz yere kabuklarını alıyoruz. Şimdi de içerisine margarin veya tereyağı koyuyoruz. Biraz da tuz ekliyoruz. Dilerseniz içerisine kaşar koyabilirsiniz. Kaşar ve tereyağından sonra içerisine hazırlamış olduğumuz bezelye, sosis ve mayonez karışımımızı koyuyoruz. Bunları koyduktan sonra kornişon turşularımızı ve mısırlarımızı da ekliyoruz. Ve tekrar mayonez ve ketçabımızı ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kumpirimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Videonun sağ alt köşesinde yer alan abone ol butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.